İyi akşamlar dostlar. 2 Aralık 2025 baktığımız zaman bugün Bank of ne aldı ne sattı demeden önce ne kadar para girişi oldu, hangi hisselerden aldı sattı Bank of America ve en çok arkadaşlar net alım yapan ve net satım yapan aracı kurumlara şöyle bakalım nedir ne değildir diye. Şimdi toplamda 1.3 milyarlık bir para girişi söz konusu arkadaşlar. 2 Aralık 2025'te ilk 5 aracı kuruma göre. Yapı Kredi'ye baktığımız zaman 55 milyarlık bir işlem hacmi, hemen arkasından 53 milyarlık işlem hacmiyle Bank of America onu takip ediyor gözüküyor. Peki bugün Bank of America en çok ne aldı? 419 milyon lira arkadaşlar BİMAŞ aldı gözüküyor. Vakıfbank'tan 393 milyon, Peker'den 319, Tüpraş'tan 303, Turkcell'den 270 milyon liralık net alım yapmış gözüküyor. Satım kısmına baktığımız zaman Akbank'tan 934 milyonluk net satım arkadaşlar, ciddi bir satım yapmış. Yapı Kredi'den 677 milyonluk çok ciddi bir satım yapmış arkadaşlar. İşçi YT'den 627 milyon, Türk Hava Yolları'ndan 615 milyon ve Ereğli'den de 219 milyon liralık net satım yapmış gözüküyor arkadaşlar ki Bank of America bugün 1.1 milyarlık net satım yönünde arkadaşlar hareket etmiş gözüküyor. Peki hemen baktığımız zaman en çok alım yapan ve en çok satım yapan kurumlara Yapı Kredi 2.3 milyarlık net alım yapmış arkadaşlar. Bakın bu aracı kurumlardan arkadaşlar yüksek olanların ayrıca videosunu paylaşacağım bu akşam, haberiniz olsun. Hangi hisseleri aldılar, hangi hisseleri sattılar 2 Aralık 2025'te. Yapı Kredi 2.3 milyarlık net alım yapmış. Tera 2.2 milyarlık, Tacirler 1.2 milyarlık, Info 1.2 milyarlık, Bank of America'da 1.1 milyarlık net satım yapmış gözüküyor arkadaşlar. Tabii satım kısmında A1 ve Ziraat'te 4. ve 5. sırada olarak karşıma çıkarken alım kısmına baktığımız zaman arkadaşlar Akbank 3. sırada 842 milyon, Ünlü 336 milyonluk arkadaşlar 4. sırada ve Midas'ta 262 milyon alımla net alımla 5. sırada olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.